Merhabalar, ben Gülsüm Aydın. üç senedir ergoterapist olarak çalışıyorum. Ergoterapistlerin çocuk bölümünde çalışıyorum. Daha çok çocuklara yönelik çalışıyorum. Ergoterapistler neler yapıyorlar? Güncel hayatta zorlandıkları aktivitelerde insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çocuk bölümüne baktığımız zamanlarda da çocukların belirli yaşlarda göstermesi gerektiği bazı aktiviteler var. Yani yapması gereken şeyler var. Ve bunlardan bir tanesi mesela öz bakım veyahut da motorik, fonksiyonel yürüyebilmek, ayağa kalkmak, oturabilmek düzgün bir şekilde, bütün vücudunu bir şekilde organize edebilmek gibi şeyler var. Biz de çocuklara, yani ben ergoterapist olarak çocuk çocuklara bu bölümlerde destek olmaya çalışıyorum. Yani bunlar duygusal yönde olabiliyor, fiziksel yönde olabiliyor, psikolojik yönde olabiliyor. Okul ve yuvalarda da aynı şekilde yardımcı oluyoruz. Ailelerle birlikte oturup çocukların okul hayatlarında, yuvalarda gösterdiği bazı problemleri oturup analize edip bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Buna yönelik de terapilerimizi uyguluyoruz. Terapilerimiz de aynı şekilde yine aktivitelerden oluşuyor. Farklı farklı oyunlar, spor eşliğinde, bazenleri masada oturup konsantrasyon çalışmaları, kağıt üzeri, kalemlerle farklı şey, şekilde terapilerimiz oluyor. Aileler yani çoğunlukla e, okuldan veyahut da yuvadan, öğretmenden gelen e, tepkilerden anlıyor aileler e, bunu. Yani çocuğunun e, bir farklı olduğunu ya da problemlerin olduğunu ya da eksikliklerin olduğunu ya da çalışılması gereken şeylerin olduğunu. E, bunları sonra doktora gidip de e, psikoloğa, çocuk doktoruna gidip de e, fark edilebiliyor. Bazı tabii ki e, çocuklarda bunlar doğuştan olabiliyor. Engelli dünyaya gelebiliyorlar veyahut da e, bazı doğum esnasında yaşanan problemlerden dolayı doğum, doğduktan sonra da dünyaya geldikten sonra da problemler nedeniyle e, hasarlar kalabiliyor ve bunlar da ergoterapistler sayesinde bir şekilde destekleniyor. Derse katılmayan ve e, yani öğretmenine bir şekilde cevap vermeyen, sınıftaki arkadaşlarıyla kontakta olmayan, iletişim kuramayan çocuklar çok var. Onlar da aynı şekilde ergoterapiye gelip e, Bizden destek alıyorlar. Yani burada farklı oyunlar eşliğinde hem yani duygusal yönde problemlerini bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Çoğunlukla çocuklar zaten ilk başta pedagoğa ya da psikoloğa gittikten sonra ergoterapiye geliyorlar. Yani doktorlar ergoterapiye yönlendiriyorlar. Biz buradan birebir çocukla çalışabiliyoruz. Bizim süremiz, terapi süremiz kırk kırk beş dakika, bir saate kadar gidebiliyor. Ve biz çocukla birebir çalıştığımız için daha yani ona daha fazla zaman harcayabiliyoruz. Ve haftada bir iki defa da terapi doktor yazdığı sürece tabii ki bu da çocuğu görme imkanımız olduğu için daha çabuk çocuğu analiz edip de çocuğa öz bir terapi yöntemi uygulayabiliyoruz. Bizim farkımız, ergoterapinin farkı, çocukla daha iyi, daha sık bir şekilde ilgileniyoruz. Sadece çocukla değil, aynı şekilde aileyi de terapiye katıyoruz. Yani burada aileler, ailelerle de birebir görüşüyoruz. Ailenin içindeki anne baba, kardeşler varsa kardeşlerle de bir şekilde bir araya gelip de görüşülüyor. Aynı zamanda okullara da gidip çocuğun öğretmeni, yuvasındaki öğretmenleriyle olsun konuşmalar ya da terapide olan şeyleri de onlara da aktarıyoruz. Yani birlikte çalışıyoruz. Çocuğun çevresindeki olan bütün insanlarla bir şekilde birlikte çalıştığımız için ergoterapi o yüzden çocuk için daha avantajlı. Çünkü daha çok imkanlar sunuyoruz ve çocuğu bütün çevresindeki olan insanlarla birlikte terapiye dahil ediyoruz o insanları da. Hiçbir şekilde ücret ödenilmiyor. Çocuklar on sekiz yaşına kadar zaten yani o zamana kadar sağlık sigortası karşılıyor terapileri. O yüzden çocuklar ergoterapiye ücretsiz gidebiliyorlar.